Sena hadi Barış abiyle kızım. Hadi abim de aşkım.
Abim.
Hasan Alp. Abisi nereye kaçtı ya? Aa. Sena şimdi de abi mi küsmüş kızım? Bir bakalım gel. Barışıyor musunuz?
Abim.
<laughs> Sena sen de abim de kızım.
Abim.
Çok mu seviyorsun abiyi Sena? Hasan Alp sen seviyor musun Sena'yı oğlum?
Evet. Şapkası neden şey yapmıyor?
Şimdi şapkasını şey de Hasan Alp. Şapkanı takabilir miyim Sena de? Belki izin verir o zaman. İzin al.
Sena şapkanı takabilir miyim? Ben.
Ne diyor? Şimdi tak bakayım yapacağım.
I don't know.
<laughs> Hasan Alp gene istemiyor. Ya duy diyor.
Ya.
Sena bir şapkanı takabilir miyiz kızım?
Ben
Bir bakacağız. Çok tatlı oluyorsun. Takabilir miyiz Sena? Duvarı da boyamışsın. Oh ne güzel.
Ona mı boyadı?
Resim yapmış.
Ona mı boyadı?
Yok, daha önceden boyamış oğlum.
Ha.
Sena şapkanı takabilir miyiz kızım? Kız. Sena. Sena. <laughs> Hadi tak tak hemen. <laughs>
Tak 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 tak. Ay çok.
Bakalım bakalım. Ama ben göremedim. Hiç göremedim ben. Sena bak bakayım bana kızım.
Anne.
Bakayım. Ay çok tatlı oldun ya.
Geldi.
Bakayım. Aa, istemiyor ya. Resmen istemiyor sana. Neyse. Neyse hadi bir bay bay yap. Sena. Bay bay yapın da kapatayım.
Bye bye arkadaşlar.
Ay çok tatlı oldu ya. <laughs> Tamam tamam istemiyor. Hasan ay kavga çıktı.
Gördüğünüz gibi öyle bir şapka oldu, çok tatlı ama bir bakayım dedim ya.
Kavga çıktı burada. Sarıla.
Abim.
<laughs> Ya, hemen de abim diyor Sena.
Kızım neden şapkanı takmıyorsun be?
Hasan Alp.
Ben geldim.
Kardeşim desene bir. Sarılsana.
Şimdi.
<laughs> Kardeşim diyor. Ay. Hadi bay bay yapın.
Bye bye. Bye bye.
Bay bay arkadaşlar, görüşürüz.
Yeni videolarda görüşürüz. Bye bye. Güle güle.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın. Bye bye.
Sena. Kızım izin mi verdin abiye? Hasan Alp taktırdı mı?
Evet, taktırdı.
Benim kızım her yerde taktırır.
<laughs> Onun da oturuşa bak. Sena. Geri çıkarttı.
Gıdık. Ay ama çıkarttı. Ne güzeldi. Ay kızımın şapkası ne güzelmiş. Ay ay. Al oldu, al al. Ay kızımın şapkası ne güzelmiş. Ay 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 ay. Sena bak ne yap biliyor musun kızım? Şuraya git, şuraya git, şuraya git. Ne? Şuna bas. Ona bas. Zıpla oradan. Ne? Ver bunu kızım. Ne? Bak. Şuradan buraya. Bak. Bak. Şimdi.
Ay beni.
Bak. Suyu doldurdum. Burası zordu. Ne? Sena burası zor. Gerçekten zor. Ne? Zor gerçekten.
Hayır.
Aa! Trambolin! Trambolin! Dikenler var.
Anne ben de istiyorum.
Burada dikenler var. Bir bakar mısın?
Ben de.